Arkadaşlar. Ee, şimdi üçüncü yaklaşımdan, okul öncesinde yaklaşımlar, e, üçüncü konudayım. HİGH SCOPE yaklaşımındayız bugün. E, HİGH SCOPE yaklaşımı bilişsel gelişimcilik olarak da bilinir. E, bir önceki yaklaşımda Bank Street'te gelişimsel etkileşimcilikti. Bu ise bilişsel gelişimcilik. Şimdi ben önce yine e, kısaca konuyla ilgili böyle bir kitaptan biraz okuyarak size bilgi vereceğim. HİGH SCOPE Amerika'da Weikart tarafından kurulmuştur. bin dokuz yüz altmış iki yılında Michigan Ypsilanti'de kurulmuş. Piaget'in yapısalcı kuramına dayanıyor. Bilişsel gelişimcilik olarak biliniyor ve Peri anaokulları olarak da biliniyor. Bunların sloganı yüksek hedefler, uzaklara uzanan görev. Ve burada kendi kendine yetebilen bağımsız bireyler yetiştirmek amaçlanmış. E, sloganı neydi? Yüksek hedefler ve uzaklara uzanan görev. Burada daha önemli olan, en önemli olan dezavantajlı çocukların da eşit eğitim fırsatına sahip olması için geliştirilmiş bir yaklaşımdır. Buradaki hani anahtar kelime dezavantajlı çocuklar. Çocukların etkin öğrenmesi, yine daha önceki yaklaşımlarda söylediğimiz gibi, işte burada etkin öğrenme ve anahtar deneyimler programın merkezindedir. Bu anahtar deneyimleri biraz sonra açıklayacak. Ee, ülkemizde de en çok etkilendiğimiz iki yaklaşımdan biri HİGH SCOPE, diğeri de Head Start'mış. Ee, UNICEF, UNICEF'ten en iyi eğitim sistemi ödülünü almış arkadaşlar. UNICEF'ten en iyi eğitim sistemi ödülünü almıştır. Ee, bu yaklaşımda küçük grup ve büyük grup etkinlikleri e, yapılıyor. Bunu öğretmen ve çocuklar bunu kendileri planlıyorlar. E, buradaki yani etkin öğrenmenin anahtarı aslında bu yaklaşımda planla, yap ve değerlendir. E, bunlar çok önemli. Planla, yap, değerlendir. Planla, yap, değerlendir. HİGH SCOPE. E, temel ilkeleri şöyle: aktif öğrenme. Çocuk kendisi bilgiye, ilk elden bilgiye ulaşacak. İlk elden neydi? Bunu daha önce John Dewey çalıştıysanız eğer orada görmüş olmalısınız. İlk elden yani çocuk kendisi kaynağı, birinci kaynaktan bilgiyi elde edecek. E, anahtar deneyimler var. Burada anahtar deneyim dediği çocuğun insanlarla, materyallerle, düşüncelerle etkileşim halinde olmasını sağlayan unsurlar var. Tüm gelişim ana alanlarını destekliyor. Bu on tane, on alanda elli sekiz anahtar deneyim var. Şimdi on alan, elli sekiz anahtar deneyim. Dil ve okuryazarlık, bu on alanı e, söyleyeceğim sadece kısaca. Dil ve okuryazarlık, yaratıcı temsil, hareket, zaman, mekan, toplumsal ve duygusal gelişim, müzik, yaratıcılık, sayı sıralama. E, ve üçüncüsü de planla, yap, değerlendir. Ne dedik? Temel ilkeleri aktif öğrenme, anahtar deneyimler, planla, yap, değerlendir. E, bu üçü bunun temel ilkeleri. Şimdi planla, yap, değerlendirde planla. Planla kısmında güne başlama zamanında böyle bir çember zamanı yapılıyor ve bu çember zamanında çocuklar özgürce kendi yapacakları şeyleri belirliyorlar. Yap, e, bu planladıkları şeyi e, kendi, kendi, kendi etkinlikleriyle yapıyorlar.
Ee, ve değerlendir. E, günün sonunda yaptıkları şeyleri değerlendiriyorlar. Mesela şarkı söyleyerek, canlandırma yaparak, sözel ifade yoluyla kendi yaptıkları şeyleri anlatabilir sınıfa çıkıp böyle bir şey. Öğretmen planlama ve değerlendirme sürecinde soru cevap yapması doğru değildir. Soru cevap yok. Öğretmen soru sormuyor, cevap vermiyor. Çünkü bu çocuğun yaratıcılığını ve özgürlüğünü engeller diye düşünülüyor. Ee, diğer bir temel ilkelerden dördüncüsü ebeveyn bileşimi. Burada aile katılımı var. Aile de programın bir parçasıdır. Bak bu önemli. Programın bir parçası. Hani ifade olarak. Ee, öğretmen, gözlemci öğretmenimiz var. Yine anekdotlar tutuyor. Anekdot. Ee, eğitim programı ve eğitim ortamı. Burada nasıl? Aktif öğrenme, evet. HİGH SCOPE programı temizlik, küçük grup, büyük grup faaliyetleri planla yap, değerlendir sürecinden oluşur. Temizlik, küçük grup, büyük grup, planla yap, değerlendir. İşte küçük grup üç dört beş kişilik gruplar halinde yapılan şey. Büyük grupsa tüm sınıfın beraber yaptığı faaliyetler, şarkı söylemek falan gibi. Ee, çocuklar grup içinde bazen lider oluyor, bazen izleyici oluyor, bazen büyük bir grubun parçası oluyor, bazen fikirleri dinliyor, bazen fikirler anlatıyor. Burada ha, köşeler önemli, köşeler çok önemli. Ee, köşelerin sınırları çok net bir şekilde ayrılmış durumda. Aynı şu anki, yani şu an nasıl bilmiyorum ama benim çocuğum okula giderkenki sistemde köşeler vardı. Şimdi öğrenme alanları oldu galiba. Maarif'te ne oldu onu da bilmiyorum. E, köşeler var ve burada şeffaf kutular var. Bütün materyaller şeffaf kutularda. Çünkü çocuk böylece kendisi sınıflandırma yapmayı öğrenebiliyor. E, bunu sağlamak için ayrıca kutunun içinde ne olduğunu da görülmesi açısından şeffaf kutular kullanılıyor. Bakın bu şeffaf kutular, köşeler, bunlar önemli. Şimdi sıfır üç ve üç beş yaşındaki çocuklara yönelik hazırlanıyor. Öğretmen burada etkin iletişim, iletişimci, çevre düzenleyici ve bir gözlemci. İletişim, çevre düzenleme ve gözlem. Aile programın bir parçasıdır dedik. Şimdi bununla ilgili yani program kısaca böyle anlatacak, anlatmak istediklerim böyle. Şimdi gelelim hafıza tekniğine. HİGH SCOPE, ilişkisel gelişimcilik. Aslında High Scope'un anlamı e, yüksek e, alan, yüksek faaliyet alanı falan gibi bir şey. Yüksek kapsam. Ama ben, ben aklıma gelenden şöyle söyleyeceğim. High zaten yüksek demek. Scoop da hani dondurma alıyoruz ya. Scoop aynı zamanda söyleniş olarak bu İngilizce'deki ka- kaşık gibi. Yani bir scoop don, bir ne kadar dondurma istiyorsun? One scoop, two scoop diyorlar. Scoop aslında böyle bir dondurma kaşığını hatırlattı bana okuduğum zaman. Ee, Weikart da bunun kurucusu olan Weikart, Weikart dediğim zaman bana hep böyle weird. Weird de ilginç anlamına geliyor. Böyle ilginç bir, hani ilginç bir isim geliyor. Şimdi gelelim resme.
Şimdi bu resimde gördüğünüz gibi bir böyle yukarıda duran bir kaşığımız var. Kaşık işte dondurma kaşığı, scoop. Scoop dediğim dondurma kaşığı bu. Nerede duruyor? Yukarıda duruyor. Yüksekte duran bir dondurma kaşığı. Ee, şimdi bu dondurma kaşığının içinde bazı çocuklar var. Ve şu bu dondurma kaşığı şeffaf aynı zamanda içini gösteriyor. Ne demiştik? Şeffaf kutular kullanılıyordu. Ee, ve bu dondurma kaşığının bu sapı böyle köşeli köşeli. Neydi bizim şeyimizde? Köşeler çok önemli. Burada merdiven basamağı ama köşeler çok önemliydi. Ee, bu HİGH SCOPE yaklaşımında köşeler çok önemliydi ve şeffaf kutularda oyuncaklar duruyordu. Şimdi bu bizim kepçemiz. Bu kepçenin içinde de güya burada eğitim alan çocuklar var. O kadar başarılı olmuşlar ki yüksek hedefler, uzaklara uzanan görevler dedikleri için çocuklar bu yukarıda duruyorlar, yani yerde durmuyorlar. Ee, bu kepçenin burasında böyle on tane kapı varmış. Öbür taraftaki kapıları görüyor musunuz? sekiz, dokuz, on. Neydi? on ana alanımız vardı bizim. Bu on kapı on ana alanı gösteriyor. Çocukların ellerinde anahtarlar var. altmış sekiz tane ama elli sekiz tane de anahtar kavramımız vardı. Bunu anlatmak için bu anahtarları buraya koydum. Ee, şimdi bunu nasıl <laughs> hikayeleştireceğimi şu an tam da bilemiyorum ama şöyle başlayayım. Şimdi buradaki güya eğitim sistemi. UNICEF burada alkışlıyor. UNICEF'ten ne almıştı bu sistem? En iyi eğitim sistemi ödülünü almıştı UNICEF'ten. UNICEF, UNICEF çocuklara bakarak alkışlıyor. Şimdi şöyle diyelim. Bu çocuklar çok başarılı olmuşlar. Çok harika bir şey yapmışlar ve e, nasıl diyeyim, ödül almak için ya da bir şey için milletin önüne çıkmışlar. Herkes de bunları izlemeye gelmiş. İzlemeye gelmiş. E, burada UNICEF bunları alkışlıyor. UNICEF buraya en iyi eğitim sistemi ödülünü vermişti. Şimdi burada bir adam var. Bu adam diyor ki ya ben altmış iki yaşındayım. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Dezavantajlı çocuklar da başarılı olabiliyormuş. Ne demiştik? Bu sistemde özellikle dezavantajlı çocukların da eşit eğitim hakkına sahip olabilmesi için tasarlanmış bir sistemdi. altmış iki yaşındaki bu adam, yani bin dokuz yüz altmış iki yılında kurulmuş bu sistem, dezavantajlı çocuklar da başarılı olabiliyormuş, çok şaşkınım diyor ve dezavantajlı çocukların başarılı olması için kurulduğunu burada anlatıyoruz. Bu da diyor ki çok ilginç, bu kaşık havada duruyor. Yani weird, weird ilginç demek. Yani bu da yabancıymış ya, weird diyormuş. Ne demişti? Weikart tarafından kurulmuştu. Çok ilginç. Weird yani yukarıda duruyor. Weird. E, Weikart tarafından kurulmuştur diyoruz. Ne demiştik? Bu sistemin temeli, e, bu sistem Piaget'in yapısalcı kuramına dayanıyordu. Burada kaşığın havada durabilmesi için şuraya bir destek yapmışlar. Bu dayanak yapmışlar. Bu da nedir? Piaget'in yapısalcı kuramı demiştik. Ee, şimdi ha, bu çocukların tepesine şöyle yuvarlak yuvarlak hareler çizdim. Bu hareler peri gibi. UNICEF diyor ki hem alkışlıyor hem de diyor ki peri gibi bu çocuklar, yani peri gibiler. Ne demiştik? Peri anaokulları olarak da bilinir. Bakın kafalarının üstünde hareler var. Bunlar güya peri gibiymişler. O da peri anaokulları olarak bilindiğini de e, söyleyelim. Ypsilanti'de, Michigan Ypsilanti'de kurulmuştu. Ama burada hani daha bizim aklımıza tutmamız gereken altmış iki yaşındayım diyor. bin dokuz yüz altmış iki yılında kuruldu. Weird yani çok ilginç. Bu kaşık böyle havada duruyor. Şeffaf. Weird.
Diyoruz. Weird diyor. Weird da Weikart tarafından kurulduğunu anlatıyor. Yüksek hedefler, uzaklara uzanan görev. Zaten kaşık yüksekte duruyor. High yüksek demek. Yüksek hedefler, uzaklara uzanan görev bunların sloganıydı. on tane ana alan vardı. Bu kapılar güya onu temsil ediyor ve elli sekiz tane anahtar var. Çocukların ellerinde birer anahtar var. Şeffaf bir kepçeydi. Şeffaf kutular, sınıf düzenlemesinde şeffaf kutuların kullanıldığını, çocukların e, düzgün bir sınıflandırma yapabilmesi için bunun kullanıldığını söylemiştik. Köşeler önemliydi. Birbirinden keskin sınırlarla ayrılmışlardı. Şimdi gelelim buraya. Şimdi diyor ki burada bir arkadaş, nasıl yaptınız? Nasıl bu kadar başarılı oldunuz da böyle yükseklere çıktınız diye soruyor. Şimdi çocuklar diyor ki soru sormayın. Soru sormak yasak. Ne demiştik? Bu sistemde soru sormak yoktu. Çünkü öğretmen soru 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 cevap yaparsa e, çocukların yaratıcılıklarını engellediği düşünülüyordu. Bu sistemde soru sormak yoktu. O yüzden soru sormayın. Küçük grup, büyük grup olarak çalıştık, yaptık. Hadi, küçük grup çalışması olarak şu küçükleri çizdim. Büyük grup çalışması olarak da bu büyükleri çizdim. Şimdi ne demiştik biz? Güne başlarken planla, sonra yap, sonra değerlendir. Bu üç basamak bize bunu anlatacak. Gün başında planlama yapıyordu çocuklar kendileri özgür olarak. Sonra planladıkları şeyi yapıyorlardı ve en sonunda gün sonunda da değerlendirme yapıyordu. Planla, yap, değerlendir. Bunların yöntemi planla, yap, değerlendir. Tekrar söylüyoruz. Aile sistemin bir parçasıydı ve gelelim öğretmenimize. Öğretmenimiz neydi? E, gözlemciydi, ortam düzenlemeci, ortam, ortamı düzenliyordu, etkileşimi sağlıyordu ve gözlem yapıyordu. E, çocukları da anekdotlar tutuyordu. Çocuklarla ilgili olarak da anekdotlar tutuyordu. Öğretmenimiz sistematik gözlemler yapıyordu. E, High Scope yaklaşımı da bu kadar. Yani burada UNICEF'ten önce şöyle başlayayım. bin dokuz yüz altmış iki yılında kurulmuştur. Weikart tarafından kurulmuştur. Dezavantajlı çocukların eşit eğitim fırsatına sahip olabilmesi için kurulmuştur. UNICEF tarafından en iyi eğitim sistemi ödülünü almıştır. Ee, böyle bir kepçede yukarıda duruyordu bu çocuklar. Aynı peri gibiler. Kafalarında hareler var. Peri gibiler diyor UNICEF. Yani bunun peri anaokulları olarak da bilinir. on tane ana alanda elli sekiz anahtar e, kavramımız vardı. E, köşeler çok önemliydi. Bak bu kepçenin sapı köşeli köşeli. Köşeler çok önemliydi. Köşelerde işte şeffaf kutularda oyuncaklar falan saklanıyordu. Sabahları planla yap değer, sabahları planlama, sonra yapma, sonra değer, planla yap, değerlendir sistemiyle bu kadar yükseğe çıkmıştı bu çocuklar. Çember saati planlama kısmında çember saati yapılıyordu. Bu high school'un üstü böyle yuvarlak ya. Çember saati yapıldığını anlatmak için böyle yuvarlak yaptım bunu. Piaget'in yapısalcı kuramına dayanıyordu. Soru sormak kesinlikle yoktu çünkü çocukların yaratıcılığını engelliyordu. Küçük grup, büyük grup çalışmaları yapılıyordu. Öğretmen neydi? Gözlemciydi, ortam düzenlemeciydi ve etkileşimi sağlıyordu. E, anekdotlar tutuyordu Bu kadar diyorum. Kanalımı beğenir, e, yorum yapar ve abone olursanız sevinirim. Yani böyle yaptığınız güzel yorumlar da beni motive ediyor. E, en son yapılan bir yorumdan sonra e, oturup yani biraz ara vermiştim açıkçası. Bunları başka şeylerle meşguldüm. Oturup çizeyim dedim. Yani belki birilerinin hani bir ihtiyacını giderir, bir fayda, birileri bir hayır duasına e, vesile olur diye oturdum çizdim. E, bu güzel yorumları yaptığınız için de teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olur. Yani ben hep çalışırken böyle çalışmıştım. E, umarım siz de anlaşılır olmuştur e, diyorum. E, hepinize kolaylıklar diliyorum.